Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle de kahvaltı sofralarınıza çok yakışacağını düşündüğüm bol peynirli, sebzeli ve tereyağlı şahane bir pide tarifiyle geldim. Sizleri bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle bir su bardağı kadar ılık sütü yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine yarım paket yaş maya veya bir yemek kaşığı kadar instant maya ilave edip güzelce karıştıralım. Mayalı karışıma bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar şeker ve üç dolu yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Üzerine iki buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek önce bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Daha sonra ise elimizle yumuşak bir hamur yoğuralım. Benim kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitredir ama sizler evinizde hangi bardak ile sütü ölçerseniz o bardakla da unu ölçerseniz aynı efekti elde edersiniz. Ve ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettim. Hamurun üzerini bir streç yardımıyla kapatıp oda sıcaklığında en az iki katına gelinceye kadar bekletiyorum. Ve mayası gelmiş hamurun üzerini açıp ellerimi birazcık sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra ise hamurumuzun havasını alıyorum. Yani tekrardan birazcık yoğuruyorum. Hamuru iki eşit parçaya bölüp beze haline getiriyorum. Ve hamurları bir kenara alıp geçelim iç harcımızı hazırlamaya. Bunun için uygun bir kasenin içerisine bir çay bardağı kadar lor peyniri, elli gram kadar beyaz peynir ve bir tutam kadar ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Maydanoz şart değil, sizler seviyorsanız kullanabilirsiniz ama güzel bir e, tat bırakacaktır. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra üzerlerine bir çay bardağı kadar da rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Ve karışıma güzel kıvam alana kadar, yani tüm e, peynirler birbirine karışana kadar güzelce karıştırıyorum. Bezelerden bir tanesini yağlı fırın kağıdının üzerine koyup elimizle açabildiğimiz kadar açalım. Bu aşamada ellerinizi birazcık sıvı yağ ile yağlarsanız hem hamuru kolay açarsınız hem de elinize yapışmamasını sağlarsınız. Hamuru yeterince açtıktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz peynirli harcın yarısını gezdirelim. Hamurun kenar kısımlarını videoda gördüğünüz şekilde elimizle içe doğru katlayalım.
Ve pidemizin üzerine damak zevkimize göre sevebileceğimiz sebzeleri doğrayarak yerleştirelim. Ben kırmızı biber, yeşil biber, kırmızı soğan ve domates kullandım. Soğan ve domates uyumunu bu peynirli pideye müthiş yakıştırdım. Çok beğendim gerçekten. Sizlere de o şekilde tavsiye ediyorum. Diğer sebzeleri dediğim gibi değiştirebilirsiniz ama soğan ve domates birlikte seviyorsanız bu tarifi mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada bu tarif tamamen kendi fikrimdi. Aklıma geldiği anda kalkıp yapmıştım. Bir yaptım, iki yaptım. Üçüncüde artık sizlere paylaşmanın zamanı geldiğini düşündüm. Her defasında birazcık farklılaştırarak yaptım. En son e, bu şekli vererek yapmaya karar verdim. Şöyle orta kısmına da birazcık kaşar peyniri koydum ama koymasanız da olur. Sadece o kısım biraz e, ortada kaldı. Kızarınca farklı görünsün diye koydum. Öyle bir sebebi yoktu. Pidemizin kenarlarına da bir adet yumurta sarısı sürüyorum fırça yardımıyla. Yumurta sarısı sürdükten sonra dilerseniz susam da koyabilirsiniz üzerine veya çörek otu da. Daha önce yaptığımda o şekilde yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Ve ilk pidemiz hazır oldu. İkinci pidemize de aynı işlemleri uygulayarak hazırlıyorum. Her iki pidemizi hazırladıktan sonra tepsi mayasının gelmesi için ortalama beş on dakika kadar bekletelim. Daha sonra ise yüz seksen derece fırında üst ve alt kısmı güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıkan pidelerimizin üzerine bolca tereyağı sürerek servis edelim. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini etkinleştirmeyi unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere.